Nasılsın arkadaşım? Uyumadın mı sen? Şiirleri okudum. Ne kadar güzel. Terk etmedi sevdam beni. Aç kaldım, susuz kaldım. Hayın karanlıktı gece. Can garip, can suskun... ...can paramparça. Ve ellerim kelepçede... ...tütünsüz, uykusuz kaldım. Terk etmedi sevdam beni. Haberin var mı taşlı var? Demir kapı... ...törk önce yastığım, ranzam, zincirim... ...uğruna ölümlere gidip geldiğim... ...zulamdaki mahzun resim... ...haberin var mı? Görüşmecim yeşil soğan göndermiş... ...karanfil kokuyor çıkar... ...dağlarına bahar gelmiş memleket.